Değişik sanatçı gençlerle tanışma fırsatı bulduk. Tabii bu gençler için bir anlamda çok önemli. Çünkü kendi yaratıcılıklarını ortaya koyuyorlar, sergiliyorlar.
Okullar arası birliğin gelişmesi için çok önemli ve bu yarışmanın bizim için çok faydalı olduğunu düşünüyorum. Arkadaşlar eğlenmeye bakın. Buraya rekabet için değil, eğlenmek için geldik.
Siz keyfinize ve eğlenmenize bakın. Kusurlarımız olursa affedin. Şimdiden iyi seyirler.